Merhaba, Ümit Kıran ben. Sevim İnşaat'ın sahibiyim. 20 yıldır Bursa'da inşaatçıyız. Redacril firması ile tanışalı 15 sene oldu. Malzemelerinden çok memnunuz. Dayanıklılığı çok güzel. Firma Bursa'da. Malzeme tedariği çok yakın oluyor, hızlı oluyor. Bu konuda çok iyi. Hem ekonomik hem de daha kaliteli. Çok iyi avantajları var ki metrajı fazla atıyor. Dayanıklılığı çok güzel. Müşterilerimiz çok memnun kalıyor. Geri dönüşümü çok iyi oluyor. Müşteri memnuniyeti çok önemli bizim için. Yeni nesil boyaları da çok iyi. İç cephe ve dış cephe boyaları da çok iyi, memnunuz. Çok kullanışlı malzemeleri var. X firmalardan kalite olarak neredeyse aynı ya da daha üstün ama fiyat olarak uygun. Bu da tabii ki bizim için iyi bir avantaj. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel bir boya.